Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme taşlar ve dağların hizmet etmesi nasıl bir şeydir? Bunu anlatabilir misiniz?
Evet, hizmet etmesi değil, sevmesi nasıl bir şeydir? Nasıl ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Uhud bir dağdır ama Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz buyurdu. Evet. Mutlaka Resulullah Efendimiz dağa bakarken farklı bir şey görüyor. Neyi görüyor? Duasında buyurduğu gibi, Ya Rabbi eşyanın hakikatini bana olduğu gibi göster diye duası vardır Resulullah Efendimizin. Demek ki onun hakikatini görüyor. Evet, zahiri olarak bir dağ ama onun bir de manevi tarafı vardır. Onun Rabbini zikretmesi vardır. Öyle buyurdu ayet-i kerimede Davud Aleyhisselam için, evet, dağlar, kuşlar onunla beraber Allah'ı tesbih ediyordu. Onun tesbihine iştirak ediyordu. Yerde gökte ikisi arasında ne varsa hepsi Rabbini hamd ile tesbih eder. Bununla beraber onlar nasıl hamd ile tesbih ediyorsa, hamd ile tesbih edeni de öyle sever. Onun arkadaşı, ona yakın. Yakınlık, aynı şeyi, iki insan aynı şeyi yapıyorsa, aynı fikri, aynı düşünceyi, aynı imanı, aynı hali paylaşırsa onlar yakındır. Yakınlık zahiri değildir. Evet. Yerde gökte ne varsa Rabbini hamd ile tesbih eder. Peygamberler, peygamberlere tabi olanlar da Rabbini hamd ile tesbih ediyor. Dolayısıyla varlık ona yakın, onlara yakındır. Varlık da onları sever, onlar da varlığı, dağı, taşı, her şeyi sever. Evet, bunu böyle anlamak daha doğrudur. Ee, yardım eder değil, sever.